Fatiha. Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Meşayihina, meded ya Sur. Ve inşallah fazla Şeyh Muhammed Al-Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men şekere fe innema yeşkuru nefsehu ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil alemin. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle diyor, şükreden insan, şükreden kendisine şükretmiş olur. Şükretmeyen de Allah Azze ve Celle kimseye ihtiyacı yok. Ganidir Allah. Kimsenin hiç şükrüne de, ibadetine de, hiçbir şeyine ihtiyacı yok Allah Azze ve Celle. Kim kendine yapan, kendine yapar. Şükreden onun ecri sevabını kendisi alır. Küfreden de o vebalini kendi çeker. Yani bütün kainat şükretse Allah Azze ve Celle'nin bir zerre faydası şey yok onun, yani buna ihtiyacı yok. Bütün kainatta kafir olsa, küfretse onun da o şey yok, bir tesiri yok, zararı yok Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle insanları, mahlukatı yarattı. Yapılan şey hasan, ecr, sevap onlar için, onların faydası için. Kendisine bir fayda yok. Bazen bazı insan ben namaz kılıyorum, şu yapıyorum, bu yapıyorum. Şükret. Yani onun yaptığın şey sana faydadır. Allah Azze ve Celle o nimeti sana vermiş. Sana istifade ediyorsun. Yok, ben yapmayacağım. Allah Azze ve Celle, haşa, bazı insanlar küstüm diyor, şey yapmadan. Küssen <laughs> sen kendine zarar veriyorsun. Başka Allah Azze ve Celle bir noksanlık, zarar gelmez. Onu bilmesi lazım Müslümanlar, müminler. Ona dikkat etmek lazım. Şükür, ibadet edip de Allah Azze ve Celle'ye minnet etmek de minnet Allah'ındır. Sana minnet, o minnet sana bu işi, bu hayır yapmaya müyesser kıldı mı ona minnettarsın, minnettar olman lazım. Ona şükretmek lazım. Allah verdiği nimetlere şükürler olsun, daim olsun inşallah. Şükrümüz eksilmesin. Küfürle girmeyelim. Allah Azze ve Celle her şeyine Razı olup şükür vaziyette, rıza makamında olun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.